Sahipsizler yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Azize ve Devran yakınlaşması başlasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Sahipsizler dizisinde yine müthiş sahneler izledik. Devran artık her geçen bölüm Azize'yi kendine hayran etmeye devam etmekte. Azize'nin kardeşlerinin imdadına yetişen Devran ne kadar iyi bir adam olduğunu kanıtladı. Azize artık aşık oldu. Bunu da kısa sürede belli edecek. Devran ise Azize'ye güzel bir sürpriz yapacak. Ona hem hediye alacak hem de onu güzel bir yere götürecek. Yani Azize hayatının en mutlu gününü geçirecek. Devran ise Azize'nin güzelliğinden dolayı kıskançlıktan çatlamaya devam edecek. Azize'ye bakan herkes Devran'ın hiddetinden nasibini alacak. Fakat kısa süre içerisinde Devran vurulacak. Azize ise Devran için çok korkacak. Onun elini sımsıkı tutacak ve ondan gelecek güzel bir haberi bekleyecek. Devran'ın yaralanması Azize'nin Devran'a bağlanmasına neden olacak. Cemo ise Melis konusunda büyük darbe yedi. Melis ne kadar büyük hata yaptığını kısa süre içerisinde fark edecek. Bebek konusunda ise sürpriz bir gelişme olacak. Azize Devran'a bir şartla bebek vereceğini söyleyecek. Bu şart hepimizi çok şaşırtacak. Sahipsizler analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.